Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün sizlerle çekilişin sonuçlarına geldik. Yılbaşı çekilişinin sonucunu açıklamaya geldik arkadaşlar. Hemen yirmi dört kişi katıldı. Şöyle not defterini de göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi yirmi dört kişi katıldı arkadaşlar. İsim buradan yirmi dört kişi katıldığı için yirmi dört kişiyi yazdık. Evet arkadaşlar, öncelikle katılan herkese çok teşekkürler. Ve şöyle duyuru yapayım. Ee, birinci kişi ödülü kazanan olacak. iki, iki Ocak'a kadar dönmezse ikinci talihli, yedek talihli, üçüncü, birinci yedek talihli, ikinci yedek talihli, iki tane de yedek seçecek, seçeceğiz arkadaşlar. Birinci asıl kazanan iki Ocak'a kadar dönmezse ikinci talihliye şey vereceğiz. Ee, zaman vereceğiz. O da dönmezse bize e, üçüncü talihli, üçüncü talihliye dönmezse e, hiç kimseye veremeyeceğiz maalesef. İnşallah adil bir e, oylama olur. E, kura olur. Evet, başlayalım bence. Aynen. yirmi kişi. sekiz çıktı arkadaşlar. sekizde kim varmış? Taner S. Evet, Taner S. Tebrikler. Ee, ödülü Taner S arkadaşımız kazandı. Taner arkadaşımız. Hemen yazalım. Ee, şöyle kazanan. Şimdi arkadaşlar yedek talihlerimize geldi. Kazananların e, yedek arkadaşlarımızı seçeceğiz. Çevirelim. altı. altıda kim varmış? Mevlüt geldi arkadaşlar. Birinci yedek. Hemen ikinci yedeğimizi de seçelim. yirmi iki. yirmi ikide de pantolonsuz varmış arkadaşlar. Pantolonsuz. Pantolonsuz da ikinci şöyle yedek. Evet arkadaşlar, çekilişimiz bu kadardı. Birinci kazananı tebrikler. Kazanan Taner S. Evet, onu da tebrik ediyoruz buradan. Ee, dediğim gibi bir iki Ocak'a kadar Me-, Taner iki Ocak'a kadar cevap vermezse Mevlüt'e geçecek. Mevlüt'e cevap vermezse pantolonsuz. Arkadaşlar çekilişimiz tamamen adildir. Hiçbir oylama yapılmadı. Hatta şöyle tekrar çevirelim. on iki çıktı mesela. Evet. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Bu arada büyük çekilişler olacak. G T A beş, C S G O falan. Bunları da takipte kalın aşağıdan kanalıma. İzlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkürler. Aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.